Şimdi bu kıyamda, özellikle son operasyonda Türkiye'nin bir katkısı olduğu çok net. Bunu İbrahim Kalın'ın hemen Şam'ı ziyaret etmesinden anlıyoruz. Verilen mesajlardan bile anlıyoruz. Çünkü devrimin ilk dönemlerinde de Türkiye'nin muhalif gruplara yönelik büyük bir etkisi vardı.
Evet.
Doğal olarak bu etki de devam etti yıllar içerisinde ve aslında bu operasyona da büyük katkısı olduğunu söyleyebiliriz. Ki işte Cevlani ile görüntüler bile verdiler yani bu konuda. Siz bu kıyamda, bu operasyonda Türkiye'nin etkisini nasıl görüyorsunuz? Yani nasıl bir katkısı ya da rolü vardı Türkiye'nin burada?
Yani devrimin başladığı günden bu zamana böyle kısa bir özet geçmekte fayda görüyorum Yusuf Bey.
Hı hı.
Suriye'de halkın sokaklara çıktığı o ilk Dera'daki olaylardan sonra rejimin protestoları bastırmak için silah kullanmaya başlaması, yani ağır silahlarla halkı baskı altına almaya başlaması, katliamlar işlemesiyle beraber Türkiye o dönem Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün şeyinde
Liderliği.
denetiminde, bilgisinde Türkiye heyetler gönderdi Suriye'ye ve Baas rejimine bu süreci daha uzlaşmacı, daha yumuşak nasıl geçiştirebilir konusunda Türkiye Baas rejimine akıl hocalığı yapmaya çalıştı. Ahmet Davutoğlu Dışişleri Bakanı iken Esed'le Şam'da yaptığı görüşmelerin detaylarında kendisi de zaten bunu açıkça anlatıyor. Yani telkinler verdiğimizi vesaire birçok konuda, hatta briefingler veriyor.
Evet.
Yani nasıl bu rejimi, bu şeyin kalkışmanın, ayaklanmanın önüne geçebilirsin diye. Çünkü Mısır'da, Tunus'ta, Libya ve Yemen'de yaşananların hadiseler Suriye'de de neticelenecek. Bunu görüyorlar. Daha sonra tabii rejim, diktatör rejim bu telkinleri dinlemeyerek baskıyı, şiddeti, katliamı ağır silahlarla, yani tanklarla mahalleleri bombalıyor. Protestoların yaşandığı şehirlerdeki mahalleleri bombalıyor. Artık bunun önü alınamayınca Türkiye özellikle Amerika'nın şeyiyle, güdümünde Suriye'nin dışında yaşayan muhalifler, sivil muhalefeti oluşturmak için, yani herhangi bir rejim değişikliği, herhangi bir Esed yönetiminin değişikliği durumunda muhaliflerden kimleri onun yerine koyabiliriz, alternatif oluşturabiliriz konusunda Türkiye Suriye Ulusal Konseyi, Suriye Ulusal Koalisyonu'nun hazırlanması, onların uluslararası alanda meşru muhatap olarak görülmesi konusunda ciddi çalışmalar yaptı.
Alternatif oluşturdu aslında.
İşte meşhur yani bir dönem Muhaz el-Hatibi Cumhurbaşkanı Erdoğan Suriye sınırına götürerek konuştu. Hatta kendisi de orada konuştu.
Yine Amerika ile beraber operasyonel mekanizma işbirliği anlaşmasını yaptılar. Ahmet Davutoğlu Dışişleri Bakanı iken Hillary Clinton'la beraber operasyonel mekanizma işbirliğinde bazı yaptığı işlerden bir tanesi, birkaç tanesini sayayım mesela, Suriye muhalefetine destek vermek. Operasyonel mekanizma işbirliğinin ana şeylerinden bir tanesi. Esed sonrası yönetim boşluğunun doldurulması. Hakeza yine kimyasal silahların etkisiz hale getirilmesi. Yani eğer bir rejim değişikliği söz konusu olursa bu kimyasal silahlar birilerinin eline geçmesin. Ve yine bir de PKK ve El-Kaide ile mücadelede birlikte beraber hareket edilmesi. Türkiye için tehdit olan PKK, Amerika için tehdit olan El-Kaide, bunlarla mücadele konusunda, özellikle IŞİD ile mücadele konusunda birlikte hareket edilmesi. Yine Türkiye özellikle Suriye devrimci gruplarının içerisindeki mücahitleri devşirmek ve onları ılımlı hale getirmek, uysallaştırmak için Eğit Donat Projesi, Amerika ile beraber Eğit Donat Projesi'nin bizatihi uygulayıcısı konumunda oldu. Suriye Milli Ordusu, Suriye Ulusal Ordu, yani Özgür Suriye Ordusu, sonra Milli Ordu oldu biliyorsunuz. Bunların uysallaştırılması ve yani rejimin yıkılması hedefinden onları uzaklaştıran telkinlerde bulunması konusunda Türkiye bunları özellikle Kuzey Suriye'de yetiştirdi. En önemli rollerinden bir tanesi neredeyse Suriye rejimi devrilecekken 2016'da Türkiye'nin Fırat Kalkanı harekatını başlatarak IŞİD'le mücadele bahanesiyle, Amerika'nın telkinleri çerçevesinde IŞİD'le mücadele bahanesiyle Fırat Kalkanı harekatını başlatarak bütün Suriyeli mücahit grupları arkasına takarak IŞİD'le mücadeleye yönlendirilmesi. Yani rejimle savaşmaktan onları uzaklaştırıp hedeflerini saptırıp IŞİD'le mücadeleye odaklaması.
Evet.
Bu da Suriye'ye, Türkiye'ye verilmiş olan rollerden bir tanesiydi. Bugün geldiğimiz noktada Türkiye'nin evet bir rolü var. Yani şunu söyleyebiliriz. Şuradan 10, işte 13-14 gün önce 28 Kasım'da başladı şey.
Evet.
28 Kasım'dan bir ay önce en son 1X toplantısında Türkiye katıldığında Putin'le Erdoğan görüşme yaptığında Erdoğan Putin'e Esed'le normalleşme adımlarının atılması konusunda Esed'e telkinde bulunmasını, onu ikna etmesini, kendisiyle görüşmesi için, yani normalleşmenin yürümesi için ikna etmesi konusunda talepte bulunmuştu.
Evet.
Putin de bunu gerçekleştiremedi. Çünkü Esed ayak diredi, ayak sürttü.
Hı hı.
Dolayısıyla Türkiye aslında Bir ay önce rejimle masaya oturup eğer ki Esed evet deseydi, tamam görüşelim kardeşim Erdoğan deseydi, masaya oturup normalleşme anlaşması yapılmış olsaydı, adımlar atılmış olsaydı, bugün Sednaya cezaevinin kapıları on binlerce mahkuma, işkence altında inim inim inleyen mahkuma hala kapalı olacaktı. Ve diğer cezaevleri. Bugün Esed rejimi hala Suriye'de diktatörlüğünü, yönetimini devam ettirmiş olacaktı. Bakın çok önemli.
Ve bu aslında Sednaya cezaevi ya da diğer cezaevindeki zulümler bilinmeyen bir şey de değildi.
Bilinmeyen bir şey de değil.
Bilindiği halde yani.
Bütün tabii ki yani bununla ilgili belgeseller, bu kadar kapalı bir rejim olmasına rağmen belgeseller yapılmış.
Tabii ki.
Dünya biliyor yani. Oradan cezaevinde yatmış olan insanlar çıktılar, Türkiye'ye geldiler, Avrupa ülkelerine gittiler, röportajlar verdiler, belgeseller verdiler. Türkiye bunu çok iyi biliyor. Bölge ülkeleri bunu çok iyi biliyor. Amerika bunu çok iyi biliyor. Dolayısıyla bu gerçeği bir konuşmak lazım. Yani şu an Türkiye'nin Şam'ı kurtaran mücahitlere yol verdiği, alan açtığı evet bir gerçek, realite. Çünkü Esed ayak direyince, ayak sürtünce, normalleşme sürecine gelmeyince, adım atmayınca artık Esed'le, yani rejimin başında Esed'in, Beşar Esed'in olduğu bir şekilde Suriye ile normalleşmenin gerçekleşmeyeceğine Türkiye'de kani oldu. Buna Amerika'da bir şekilde kani oldu. Dolayısıyla bu süreçte Türkiye'nin mücahitlerin yürüyüşünü, Halep'i almalarını, Hama'yı almalarını, Humus'u almalarını Türkiye'nin izlemesi, hatta Erdoğan'ın desteklemesi açıkça Halep alındı, Hama alındı, Humus alındı, hedef Şam diyerek desteklemesi, Amerika'nın izlemesi süreci, müdahale etmemesi aslında Esed'den vazgeçildiği tamam anlamına geliyor. Ama işte dediğim gibi yani şunu kaçırmamak lazım. Türkiye bundan bir ay önce masaya Esed'de oturup grupları, Suriye'deki muhlis grupları ve Suriye halkını Esed rejimiyle, Esed rejiminin altında yaşamaya mahkum edecek bir normalleşme adımını atmak için çalışan taraftaydı. Şu anda Şam'ı rejimden kurtaran, Baas ailesinden kurtaran devrimci grupları yine rejimin bazı kalıntılarıyla, rejimin adamlarıyla bir normalleşmeye zorluyor. Amerika'nın telkinleriyle.
Evet.
Bunu görmek lazım. Eğer ki bunlar gerçekleşmemiş olsaydı, 28 Kasım'daki bu harekat başlamamış olsaydı, Şam kurtarılmamış olsaydı, bugün cezaevleri hala kapalı olacaktı. Evet. Ve biz orada yaşanan cinayetleri, işkenceleri, zulümleri bu kadar açık ve aleni bir şekilde dünya bunları bu şekilde görmüyor olacaktı. Hala daha dünya Esed'i, Beşar Esed'i Bir kahraman olarak işte savaşı kazanmış. Hani Türkiye'de de bazı kesimler var ya, Suriye Savaşı'nı Beşar Esed kazandı Müslümanlara karşı diyen,
Evet.
bu argümanı kullanan, savaşı kazanmış, kendi devletini, ülkesini, halkını işte ona göre tırnak içinde terörist gruplardan kurtarmış bir kahraman ilan edilecekti yani.
Evet.
Ve bu gerçekleşmiş olsaydı Amerika içinde, Türkiye içinde, bölge ülkeleri içinde bugün Şam'ı bu rejimden kurtaran mücahitler terörist olarak, terörist damgasıyla yaftalanacaklardı.
Evet.
Bunu görmek lazım.